Üretimde değer anlayışından bahsedelim. Bir ürün değerini müşterisi belirler. Müşterinin değer verdiği şey bizim için önemlidir. Dolayısıyla biz ilk derslerde de konuştuğumuz gibi müşterinin gözünden değer kavramına iyi bakmalıyız. Yani müşterinin değer vermediği şeyler bizim için aslında boşa harcanan çabalardır. Bu değeri rakiplerden önce anlamak bize avantaj sağlar. Örnek vermek gerekirse ilk çıktıkları zaman ucuz Japon kameraları, yani fotoğraf makineleri, pahalı Alman kameralarının fonksiyonlarının %90'ını müşteriye sunuyordu. <clears throat> Tabii Çinliler de sonradan buna el attılar. Yani şunu kastediyoruz. Şu an, bugünden bahsetmiyorum. Geçmişte fotoğraf makineleri çok kaliteliydi. Almanların özellikle çok yüksek kaliteli ürünleri vardı. Hala da var. Ama bunlar yüksek fiyatlardaydı. Fakat Japonlar ve Çinliler sonradan şunu keşfettiler. Müşteri uzman bir fotoğrafçı olmak istemiyor. Müşteri sadece o anı fotoğraflamak istiyor. Dolayısıyla çok pahalı bir makine olunca alamıyor ama daha uygun fiyatlara olursa alabilir. Yani çok yüksek kalitede, o günler için konuşuyoruz. O çok yüksek kalitede olmasa bile bir anı fotoğraflayabilmek istiyor. Ve fonksiyonların %90'ını müşteriye sunuyor ama daha ucuz fiyatlara. İşte bu sebeple artık herkes, tabii bugün herkesin elinde bir cep telefonu, fotoğraf makinesi var ama geçmişte fotoğraf makineleri çok yaygın bir şekilde satın almaya başladı insanlar. Ama Alman kameraları pahalıydı ve herkes alamıyordu. Yani burada müşterinin verdiği değer kavramı nedir, bunu iyi anlamak lazım. Son 50 yıldaki üretim yaklaşımları bunlar sırayla ve belki bunlardan daha fazlası da var ama tabii ki en son listeye belki Endüstri 4.0 da eklenebilir. Ama biz geçmişten başlayalım. Esnek üretim sistemleri ki bunun özünde otomasyon var. Otomasyon günümüzde de halen aynı hızla devam etmektedir. Biz otomasyonla amacımız insanı mümkün olduğu kadar devreden çıkararak hata yapmayan makinelere devretmektir. Bunun bugün geldiğimiz nokta Endüstri 4.0 ya da Toplum 5.0 gibi noktalara gelmiştir. Daha da ilerleyecektir, bu bugünden bellidir. Toplam kalite yönetimi kavramı Deming tarafından ve tabii ki daha önceki kalite düşünürleri tarafından ortaya atılmış bir konudur ve bugün aslında kalitenin sadece kalite departmanının işi değil de bütün çalışanların ve hatta belki de müşterinin bile içinde olduğu bir sistem olduğunu vurgulamaktadır. Yani toplam kalite yönetimi ürünün kalitesinden bütün sistem sorumludur. Kısıtlar teorisi Goldratt tarafından The Goal isimli kitabında ortaya atılmış bir teoridir ve özünde şunu söyler. Her zaman her yerde kısıtlar vardır. Yani bu dünya kısıtlarla doludur. Yani sınırsız bir dünyada yaşamıyoruz.
Dolayısıyla Goldratt kısıtların olduğunu ve bu kısıtlar içerisinde bizim bir dar boğazımız olduğunu yazmaktadır The Goal isimli kitabında. Ve bu dar boğazı bulup iyileştirebilirsek sistemin akışını daha da rahatlatabileceğimizi ortaya koymaktadır. Sonra süreç odaklı yönetim. Aslında süreç odaklı yönetim başından beri hep vardır ve var olacaktır. Çünkü ilk derste konuştuğumuz gibi süreçlere odaklanmak, akışı hızlandırmak, akışı daha kolay hale getirmek ve gereksiz boşa harcanan çabaları ortadan kaldırmak süreç odaklı yönetimin aslında özüdür. Yalın üretim ki bu derste çok bahsediyor olacağız ve bahsettik. Just in Time ya da Toyota Production System da denilebilir. Yalın üretim özünde en önemli konu nedir? Waste ya da muda dedikleri Japonların israfların ortadan kaldırılmasıdır. Her türlü değer katmayan çabanın ortadan kaldırılması ya da en azından azaltılması özüne dayanır yalın üretim. Tedarik zincir yönetimi günümüzde çok popüler bir konudur. Neden? Çünkü artık firmalar değil de tedarik zincirleri birbirleriyle yarışmaktadır. Bütün tedarikçilerimizle beraber biz aslında bütün bir sistemiz. Tedarikçilerimizdeki sorunlar bizim ürünümüze yansıyacaktır ve tabii ki müşteri bizi tanıdığı için tedarikçiden değil de bizden bilecektir. Yani ana firma kimse onun tedarik zinciri onun kendi gemisidir ve o gemi hepsi o gemide beraber hareket etmektedirler. 6 Sigma kavramı da biliyorsunuz Motorola tarafından ilk ortaya atılmış. Hataları azaltmaya yönelik bir proje bazlı bir yönetim sistemidir. O da iyileştirmeye, sürekli iyileştirmeye dayalı bir sistemdir. Bugün günümüzde yalın üretimle 6 Sigma'yı birleştirerek yalın Six Sigma kavramları geliştirilmiştir. Bütün bu sistemler, üretim yaklaşımları son 50 yılda ve hala günümüzde de uygulanmaktadır. Tüm yaklaşımların ortak noktaları daha önce de konuştuğumuz gibi akışa odaklı olmak, düzgün ve hızlı bir akış sağlamak ve gereksiz stokları ve maliyetleri azaltmaya çalışmaktır.